Şu anda o keşke diyeceğin yerdesin. Mehmet Bey'in yüz gram altını var. Bir kuyumcuya gitti, bunu bozdurmak istiyor. Altını verdi, karşılığında kendisine T L verildi. Yapılan şey bir ticaret ya da takas işlemidir, değil mi? Peki bu kuyumcuda yapılan işlem sadece altın satmak mıdır? Bir taraftan bakarsak evet. Ama bir de kuyumcunun tarafından bakarsak kuyumcu da T L sattı. Burada takasın ana fikrine gelmek istiyorum. Her takas iki taraf için de aynı anda hem bir satış hem de bir alış işlemidir. Abi az önce Mehmet Bey'in yaptığı şey tam olarak şu. T L satın aldı. Ya da işçilik yapıyoruz diyelim. Emek verip karşılığında aldığımız para da aynı şey. Emeği takas etmiş oluruz. Yaptığımız her işlemin sonunda elimize ne kalıyorsa işte onu satın almışız demektir. Fakat para dediğimiz varlığın bir sorunu var. Ne olursa olsun uzun vadede değer kaybedeceğini biliyoruz. Çünkü para sürekli arzı artırılan ve değerini kaybeden bir varlık. Paranın değerli hale geldiği tek zaman daralma dönemleri. Varlıkların fiyatı düşer, paranın değeri varlıkların karşısında artar. Ki bu dönemler bittiğinde para daha da fazla değer kaybetmeye devam eder. Sürekli düşüyor, arada tepki yükselişi yapıyor ya da bir nevi düzeltme dönemi gibi düşün. O halde teknik bir sonuca gelmek istiyorum. Uzun vadede para ile satın alınabilen varlıklar düzeltme dönemleri dışında paraya karşı her zaman değer kazanmaya devam edecektir. Artık konuya geçebiliriz. Bu videodaki konuyu anlatabilmek için özellikle bugünü bekledim ve önce benim için bir gurur tablosunu paylaşmak istiyorum. Bu tapu tamamen kendi emeği ve yatırım disipliniyle sadece iki yılda ev alan yirmi yaşındaki genç bir adama ait. Şimdi akla şu gelecek, baba parasıdır. Yok, merak etmeyin. Aklınızdaki şüpheleri gidermek için banka dekontlarını bile aldım. Bu genç adamın yaptığı şey şu. iki bin yirmi üç yılında on sekiz yaşında liseyi bitiriyor. Öğrenim hayatına dışarıdan, yani açıktan okuyarak devam etmeye karar veriyor. Amacı da o süreçte dijital alanda bir iş bulup hem kendini geliştirmek hem de para kazanmaya başlamak. Arama motorları üzerine araştırmalar yapıyor ve Eylül iki bin yirmi üçte dijital bir ajansta uzaktan çalışma şeklinde işe giriyor. Bu arada bu işe girişi de tamamen kendi emeğiyle öğrendiği iş sayesinde. O konuya çok girmeyeceğim. Kendisi çok yakınım zaten. Her gün görme şerefine nail oluyorum. Benden bir yatırım planı istedi. Aile yanında kaldığı için pek bir masrafı yok. Maaşını nasıl değerlendirebileceğini sordu. Ben de ne kadar harcayabileceğini sordum. Bu arada hiçbir kötü alışkanlığı yok ve parayı tutmayı da sever açıkçası. Dedim ki sadece harcayabileceğin miktarı söyle, kendini hiç sıkma. İşte dörtte bir civarı bir miktarın yetebileceğini söyledi. Dedim ki al sana üçte bir, daha fazla harca, kendine bak, gez, kısma. Kalanı için de kendini bir evden sorumlu gibi düşün ve her ay sabit bir giderin varmış gibi maaşından kalan o üçte ikiyi de her ay aynı şekilde değerlendireceğiz. Şimdi portföy falan bekliyorsunuz değil mi? Hayır, daha hiçbir birikimi olmayan birinin hızlı şekilde ilerlemesinin tek yolu var.
Trende düzenli yatırım yapmak. iki bin yirmi pandemisinden itibaren yapılan parasal genişleme sonrası tüm sektörler yükselişler gösterdi. Ama bir tanesi diğerlerinden geride kaldı. Değerli metaller. Özellikle altın ve gümüş diyeyim. Bunların bir avantajı da hisse senedi ya da kripto gibi varlıklara göre daha makul riskli olması. Dedim ki yapacağımız tek şey her ay maaşının üçte ikisiyle fiyat gözetmeksizin altın almak. Ha diyeceksin ki neden çeşitlendirme yapmadın? Abi bu genç adamın bir serveti yok. Emeğine değer veriyor ve olabilecek en az riskle kazancını maksimum şekilde zamanla büyütmek istiyor. İkinci seçenek de zaten endeks fonlarıydı ama basit tutmak genellikle en etkili yoldur. Şu an ekranda gördüğünüz dekontlarda primler eksik, onun için tekrar bankayı aramasını istemedim. Maaşları ile birlikte kendisine yatan primlerin tamamıyla da altın aldı. Keşke kuyumcu da dekont verseydi, onları da yayınlardım. Ama biliyorsunuz kuyumcular genellikle bir kartın arkasına yazıp veriyor. Maaşlar ve primleriyle birlikte toplam yüz doksan gram altın biriktirdi. Altın aldığı fiyatları da ay ay yazdım. Ama şunu sanmayın, altın fiyatları sanki hep mi yükseldi? Hayır, aslında aylarca hareket etmedi ve diğer piyasalar yükseliyordu. Ama bu adam o yükseliyormuş bu yükselmiyormuş diye bakmadı. Sabırla aynı şeyi yapmaya devam etti. Disipline uymak konusunda baştan anlaştık. Çünkü amaç trend olacağını düşündüğüm bir varlık üzerinden sürekli büyüyen bir etki yaratmak. İlk yıl çok hareket etmedi ama ikinci yıl artık gözle görülür artışlar olmaya başladı. Bundan sonrası da şöyle gelişti. Bildiğiniz üzere hani geçen ay konut ile ilgili bir video çekmiştim. Parasal genişlemeye gidildiğinde Türkiye gibi inşaat sektörü üzerinden genişlemenin yapıldığı bir ülkede en başta konut fiyatları artar. Ha bu arada konut pahalı diyenlere bir şey söylemek istiyorum. Bugün iki buçuk üç milyona yani elli altmış bin euroya tekabül eden bir fiyata pek çok şehir merkezinde küçük bir daire alınabiliyor. Bu fiyatı çok görenlerin dünyadaki konut fiyatlarını incelemesini öneririm. Bazen her şey gözümüzün önündedir aslında. Fakat asıl konu şu, bu genç adamın bugüne kadar yaptığı yatırımlar tamamen kendi kazancıyla. Yani önce kazanıp sonra yatırım yapıyor. İşte kritik nokta burada. Krediyle konut almak onun tüm yatırımlarını bir anda iki katına çıkarıyor. Şöyle düşünün, önünüzde iki tane ürün var ve her ikisinin de yükseleceğini bekliyorsunuz. Birine elinizdeki kadar yatırım yapabilirsiniz ama diğerine elinizdeki kadar borç alma şansınız var. Sizce hangisi daha mantıklı? Bugün bir nokta iki milyon yatırımı olan aynı kişinin yatırımları bir anda iki buçuk milyona çıkıyor. Videonun başında paranın nasıl sürekli değer kaybettiğini anlattım. Fakat bunun bir avantajı var. Eğer sürekli değer kaybediyor ve karşısındaki varlıklar uzun vadede yükseliyorsa, değer kaybedecek şeyi borçlanıp değerlenecek varlığı satın almak olabilecek en mantıklı yatırım modelidir. Akıllı borçlanma işte tam olarak bu. Elinde olmayan para ile yükseleceğine inandığın riski nispeten düşük bir varlığa yatırım yapmak.
Altın halihazırda makul riskli bir yatırım aracı. Fakat konut daha da düşük riskli olmasına karşın parasal genişlemede getirisi oldukça yüksek. Yani bu kişinin burada yaptığı şey değer kaybedeceğini bildiği parayla borçlanıp hem yatırımlarını kaldıraç etkisiyle iki katına çıkarmak hem de riski bir kademe aşağı düşürmek. Ve bu genç adam geçtiğimiz hafta kredi işlemlerini tamamladı, bu hafta evini satın aldı. Artık elinde iki buçuk milyonluk bir yatırımı var ama borcu da var değil mi? Fakat o borç on yıl vadeli ve muhtemelen bir bir buçuk yıl içinde enflasyon karşısında ciddi değer kaybedecek. Aynı anda satın aldığı mal ise değer kazanacak. Şu andan itibaren aylık otuz altı bin T L kredi ödeyecek. Bu şu anki maaşının primler hariç neredeyse yüzde doksanı. Fakat sadece iki ay sonra alacağı zam ile beraber maaşının yüzde yetmişini kredi olarak ödeyecek. Primlerini yine katmıyorum çünkü onu da hesaplarsam maaşının çok daha altına denk geliyor aslında. Daha bitmedi. Evi aldığı bölgede kiralar ortalama yirmi bin T L. Yani aslında ödeyeceği kredi aylık on altı bin T L. Bir de üzerine yaklaşık bir buçuk yıl sonra evin fiyatının nereye çıkabileceğini düşünürsek işler iyice farklı bir hal alıyor. Eğer tahminlerimde sapma olmazsa yaklaşık bir yıl sonra bu adamın evinin değeri ortalama yüzde yüz artacak ve bir T L bile kredi ödemeyecek. Çünkü evinin kira getirisi de enflasyonla birlikte artacaktır. Yani mal artık kendi borcunu kendi ödeyen bir varlığa dönüşecek. Ki şu anda da büyük oranda kendi kendine ödüyor zaten. Bak, bir maaş ile sadece iki yılda neredeyse hiç risk almadan gelinen nokta bu. Şimdi daha dar gelirli olan bir kişi ya da öğrenci ne yapacak? Önce internette gördüğümüz yanılgıları çözelim. Mesela bileşik faiz zenginliğin formülü diyorlar. Hatta on yirmi yıllık tablolar yapıp büyümeyi gösterenler var. İyi de gerçek enflasyon farkını bir çıkar bakalım. Gerçekten kar edebiliyor musun? Abi bazı gerçekleri artık kabul etmemiz gerekiyor. Enflasyonun kaynağı olan şey zaten para değil mi? O halde enflasyonun kaynağı olan şeyi biriktirerek enflasyonu yenemeyiz. Gayet basit. Şimdi adım adım gidelim. bir. Her ay harçlığımızdan ya da maaşımızdan çok küçük, hatta önemsiz bile olsa bir miktarı borç öder gibi kenara ayırıyoruz. Kendimizi kasmıyoruz ki uzun vadede disiplini bozmayalım. Eğer boyumuzu aşan bir şey almak istiyorsak şöyle düşün. Bir gün o alacağın şeyi alırken ne kadar param kaldı diye düşünmemek için bugün boyunu aşıyorsa almayacaksın. Çünkü kuralları esnetmeyeceğiz. iki. Değer kaybeden şeyi biriktirmekten vazgeç. Değer kazanacak olanı fiyat gözetmeksizin satın almaya devam et. Ayırdığımız miktara örneğin bin T L ya da beş bin T L fark etmez. Para olarak biriktirmiyoruz. Yatırım yapacağımız ürünü de fiyatına bakmadan satın alıyoruz. Düştü mü çıktı mı diye bakmıyoruz. Vademiz en az iki yıl. Biz vadeye odaklanarak yatırımlarımızın trendle birlikte büyümesini hedefliyoruz. üç.
Prim gibi ya da ekstra bir para gelirse bununla da aynı şeyi yapıyoruz. dört. iki bin yirmi dört itibariyle trend olan ürünler değerli metaller. Ve bu trendin en az iki bin yirmi sekize kadar da devam etmesini bekliyorum. Bu arada iki bin yirmi altıda tokenize edilmiş gerçek dünya varlıklarının S E C tarafından onaylanarak çıkmasını bekliyorum. Onlar da trend olacaktır diye düşünüyorum. Burada sizin risk eşiğiniz önemli. beş. Fiyat dalgalanmalarından ya da durgunluktan etkilenip trade etmiyoruz. Çünkü fiyata odaklanmıyoruz. Bu belli bir büyüklüğe ulaşmış olan ve portföyünün bir kısmı ile aslında uzun vadeli portföyündeki varlıkları artırmayı hedefleyen eğitimli profesyonellerin işi. Abi büyüme aşamasındaki bir kişinin o işlere girmesi finalde ciddi zararla sonuçlanır. Emeklemeden koşmaya çalışmanın sonu pek iyi değildir. Aslında bu kadar. Basit tut. Maceraya gerek yok. Şu yükseliyor bu düşüyor ona da gireyim vesaire demek de ayrıca tehlikeli. Aç gözlü olmuyoruz. Biz yatırımcıyız. Bırak orada kazanan da kazansın abi. Ne güzel işte herkes kazansın. Sen zaten kazanıyorsun. Başkasının kazancını kıskanıp oraya dalmıyoruz. Kim ne diyor diye umursamıyoruz. Sadece disiplinle ve sabırla aynı şeyi yapmaya devam ediyoruz. Psikolojik olarak en büyük tuzaklardan biri de şu. Neden daha fazlası olmasın? İşte şuradan alırım, şuradan satarım, elimde daha fazla olur. Abi yatırım sabun gibidir. Dokundukça erir. Önce yatırım yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Sahip olmayı planladığın tüm zenginliğin temelinde yatırım var. Yatırım yapmayı bilmeyen bir kişi zaten trade edemez. Bu noktada bazı uyarılarım olacak. Bir gün tutturup zengin olacağım hayaliyle her ay maaşını götürüp vadeli işlem ya da Forex'te bildiğin oyun oynayanlar var. Ya da annesinin hesaplarını, babasının birikimlerini kullanıp vadeli işlemler gibi yüksek riskli spekülasyon yaparak zengin olacağı umudunu taşıyan gençler. Şunu kendimize sormalıyız. Zenginler açıp grafiğe bakıp bunu mu yapıyor? Ya da bunu yapacak kadar aklı yok mu? Zenginin çocuğu yatının kamerasında deniz manzarası ile uyurken yoksulun çocuğu yaz sıcağında uyuyabilmek için beton zemine çıplak bedenini basıyorsa biz oyun oynayamayız. Ha baban zengindir bilmem. Ben bir hamalın oğluyum. Kaldıraçlı işlemler vesaire kullanıp vurgun yapmaya çalışarak kısa sürede zengin olmak gibi temelsiz hayaller kuramayız. Finansal piyasalarda yoksul neden yoksul kalıyor biliyor musun? Sürekli yolu kısaltmaya çalışırken yoldan çıktığı için. Sadece sistemi anlayıp o yolda dümdüz yürüse hedefe ulaşacak aslında. Ama sürekli kestirme arıyor ve o kestirme sandığı yollar onu her defasında en başa döndürüyor. Şu anda mesela Katıl'da bir proje yürütüyorum. Orası için bir milyon T L civarında bir bütçe ayırdım ve anonim şekilde paylaşmam durumunda size zarar verebilecek olan alım satımlarımı Bununla yaparak kaydediyorum. Aylar içinde çok risk almadan gelinecek noktayı ve kritik öneme sahip konuları kanıtlarıyla birlikte sizlerle de paylaşacağım. O projenin nedeni de şu. Size bugüne kadar gösterilen fiyat illüzyonlarından sıyrılabilirseniz ve ezbere bildiklerinizi unutursanız neler olabileceğini ve formülünü kanıtlarıyla birlikte sunmak istiyorum. Ve buradan alınacak derslerin özellikle alsat yapmaya çalışan insanlara büyük fayda getireceğine inanıyorum. Bak geçen videoda dedim ki trade etmek ancak belli büyüklükte bir tasarrufa ulaşmış ya da orta ve üstü gelire sahip olanların toplam varlıklarının maksimum yüzde yirmisi otuzu ile yapması sağlıklıdır. Dar gelirlerin değil. Burada söylemek istediğim şey şu. Abi biz neden trade ediyoruz? Para için mi? Hayır, yatırım yaptığımız varlıkların sayısını artırmak için. Asıl amaç her zaman yatırımları besleyip bileşik etkiyi daha da güçlü hale getirmek. Bunun yapılabilmesi için önce bir noktaya kadar gelinmesi gerekiyor. E diyor ki benim varlığım yok ama trade ederek oluşturamaz mıyım? Belki ama doğru yol bu değil. Çünkü trade risktir. Senin bu riski alabilmen için önce halihazırda bir varlığa sahip olman gerekiyor. Yoksa psikolojik olarak tükenebilir ve yanlış kararlar alabilirsin. Bu kez elindekini de yitirirsin. Şimdi gelelim kendi yaptığıma. Ben de benzer bir yatırım modeli kullanıyorum. Sadece benimki risk dengesi dağıtılmış bir portföy şeklinde. Aylar önce altın videosunda da anlatmıştım aslında. Toplam varlıklarımın yüzde sekseni uzun vadeli yatırımlarda ve iki bin yirmi dörtten beri ağırlıklı olarak altın ve gümüş. Bunun dışında da bazı şirketler vesaire var. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Ben finansal piyasalardaki ticari işlemlerim ve diğer gelirlerim ile maksimum üç ayda bir fiyatına bakmaksızın buradaki varlıklarıma ekleme yapıyorum. Şöyle düşün, altın bin beş yüz T L olduğunda da alıyordum, altı bin beş yüz T L olduğunda da alacağım, on olduğunda da fiyat önemli değil. Vade önemli. iki bin yirmi sekize kadar da bu şekilde devam etmeyi planlıyorum. Sadece önümüzdeki aylarda tokenize edilmiş gerçek dünya varlıkları onaylanıp piyasaya sürüldüğünde onları da uzun vadeli portföyüme ekleyip artık onlara da ağırlık vereceğim. Burada da duyuracağım ve onları da aynı şekilde alacağım. Çünkü gerçek kazanç bileşik etki sağlayarak elde ediliyor. Abi diyorsan ki ben bunların hiçbirini yapamam, o zaman geriye tek seçenek kalıyor. Kendimize yatırım yapıp katma değerimizi artıracağız. Bir meslek edinmek ya da yaptığın işte yükselmek gibi. Komi isen garson ya da şef olmaya çalışacağız. Junior isen uzman ya da senior. Ama kimsenin hakkına girmeden, emekle, bilgiyle, hakkıyla. Kendi değerini artırmak çok büyük bir yatırımdır. Bu şekilde otomatik olarak bir gün maddi yatırım yapabilecek seviyeye geleceğiz. Şu an yapacağın şeyin sonuçları sana uzak bir ihtimal gibi görünebilir. Anın içinde insan fark etmiyor ya da işlerin nereye varacağına olasılık vermiyor. Geriye dönüp baktığımızda deriz ya hani keşke zamanında şunu yapsaydım. Ha işte şu anda o keşke diyeceğin yerdesin. İleride bir kez daha keşke dememek için bugün doğru olanı yapmak zorundasın. Disiplin anlık olarak acı verebilen ama uzun vadede oluşacak sorunları engelleyen şeydir.